Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Çizi. Bugün sizler, evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Dream Team'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Bu bizim Dream Team. Namı diğer uzun zamandır uğramadığımız yer diyemeyeceğim tabii ki de. Buradan bu arada like atmayı unutmayın kanala. Abone de olun. Evet. Bunlara gelelim. Bunlar zaten gelmişti Rising Sun'lar. Bunun haberini <laughs> biliyorsunuz mu nasıl aldım? Sabah bizim namı diğer gazeteci Buğra bir mesaj geldi. Bu bizim DC'de şey var. Yeni gelen yani haberler var. Buğra oraya bir tane foto atmış. Bunların fotosunu geldiler diye. Sağ olsun uykumun içine etti kendisi. 20 tane bundan yollamıştı. Yanlış hatırlamıyorsam bunun fotosunu. Bunlardan zaten bende neredeyse var. Bir dakika bir bakayım hangileri var. Şimdi Matsuyama yok. Takashi yok. Urabe yok. Soda var. Ishizaki var ve Nitta var. Evet. Bunlardan şimdi işime yarayacak hiç kimse yok. Neden mi? Çünkü takımda hem Takashi var hem pardon Soda değil lan. Soda da var da takımda değil şu an. Kullanmıyorum yani. Matsuyama var. Benim takımda yani. Kulüp Matsuyama. Urabe'de zaten vardı. Onu da çıkardım takımdan. Evet böyle. Hala 16.5 abone, abone diyorum ya. 16.5 bondum. Evet. Gonzalez geldi. Bir şuna bir göz atalım. Bir video burada bir ilerlesin. Ne bu? Penaltı area master. Yani buna havadan yolladığın zaman bu karşına geldiyse ooo bak buna geleceğiz bak. Statlar güzel bak. Tackle güzel. Blok güzel. Intercept de güzel. Oo, power bayağı iyi ya. Power iyi. Dribble 6 falan filan. Stamina 1048. Katalonya'dan geliyor. İspanyalı vay. Gonzales İspanyalı mı lan? Allah Allah. Güncel buff'lardan değildi. Bu kötü. DC mi? Pardon. Dream Collection mıydı? Gelen anlamadım bak. Evet. Şuraya bir bakalım. Ne diyor? 3 tane kırmızı kulüp oyuncusuna artı 2 veriyor. Bak bu güzel. 3 tane bir de. Daha da fazla olabilir. 3 tane de skill tip oyuncuya, skill type oyuncuya %2 veriyor. Yani demiyor işte no Japon olsun falan filan. Sadece skill tip, skill type. Aynen. Sonra 3 tane kırmızı, o bak. Kırmızı kulüp oyuncularına %15 auto block. Aynen auto block veriyor. Güzel bak. Forward killer. Oha oğlum sen daha ne yapacaksın? Allah'ından belanı mı istiyorsun? %50 de ha, bu da Gakuto veya da Hayato Igawa'nın Bond gibi, pardon Bond diyorum ya. Bond'unu açan şeyden gelmiş. Bir dakika. Yanında neler gelmiş?
Ha, Misaki, Schmidt, Eric ve Kevin yani. Bunlar gelmiş. Güzel. Güzel, evet. Sonra yeni gelen hiçbir şey yok. Bir dakika, hayda. Unuttum. Şimdi gidip bir takımı bir kasalım. Takımı kasalım derken Black Ball harcayalım yani. Club'a biraz Black Ball verelim değil mi? Lazım çünkü Club'a. Şuradan zaten AM dediğim zaman işte tusu tusu geldim. Burada çıkıyor. Aa, güzel. Şu bir Revolt Turn falan bir geliştirelim. Çalma özel yok. Çok güzel. Şunlardan da birazcık basalım. A50 çok güzel. Hedef Platinum Allah. Hedef plat. Aslında bu hesapla daha fazlasını yapabilirim ama her gün oynayamıyorum, o yüzden yapamıyorum. Oho, max'ı bile zaten yetmiyor. 3 tane de buradan harcayacağız mecburen. Ay be, şu Tsubasa'nın karizmatikliğine baksana. Şu şöyle bir high ball'unu da bir yükseltelim de bari mahcup olmasın. Şunu bir sök. Hayda. Max'la şunu. Ha, yine 62 oluyor. Pardon. Benim hatam. Aynen. Şunu yolla bir. Zaten 11 level. Tamam, A50 oldu bu. Daha Aoi de var. Tamam, bir son olarak da bir şutunu bir güçlendirelim. Tamam. A50 oldu zaten direkt. Tamam. Şimdi de şuna bir tane şey basalım. Bundan tamam, bitti zaten. Bu da maxlandı. Çok güzel. Tusu'yu Gold'a göre maxladık yani. Gold'a göre. Allah, bu bölüm Tusu'yu kullanmayı düşünüyorum aslında. Ana bize attı. Tamam neyse, zaten çıkacaktım. Her şey kasılı çünkü diğer. Abo, bunda da bayağı kasılacak şey var ha. Direkt ver ha, 20'likten de vermeye istemiyorum ha. Tamam neyse, şuradan bir tane sökeyim de. Allah, Black Ball'lar gidiyor gözümün önünden. Hem de koşarak gidiyor. Abi de X intercept'ini de bulmuştum bunun.
Tamam, Max da direkt zaten uğraştırmasın. Tamam Aoi, sus. Anladık. Hayda, buradan da attım. Yeniden gireceğiz. Buradaydı kendileri. Bir No Japon takım da kurmayı düşünüyorum aslında. No Japon takım da gider baya. Allah, Black Ball'lar gitti elden. 60 değil lan. O kadar yükselmedik. 60 level yapacak kadar. Gerçekten mi? Yanlış bastım galiba az önce. Allah, Black Ball'lar kaydı gitti. Son olarak da şu pasını. Bu arada demeyin şu şeyi. Neydi lan o? Unuttum. Tamam neyse. Şutu niye S99 yaptın diye benim eski oyuna yeni başladığımda çıkan Asya Qualife miydi neydi işte. Onu S99 yapmıştım. Oradan kalma bir hatıra yani. Kendimle böyle dalga geçtiğimde buna bakarım yani S99 şutuna. <laughs> Hemen online'a bir geçelim, rank maç. Video bayağı uzun oldu ha. Bakayım oğlum, tıklasana. Ha. 7 dakika güzel. Sezon sıfırlandığında da inşallah daha fazla DB verirsin Club. İnşallah. Plata çıktığımızda acaba sezon sıfırlanınca kaç DB verecek? Merak etmiyor da değilim vallahi. Hadi Gold 1'den falan ver lan. Gold 1'den ver de. Ve rakip bulundu. O Gold 3. Güzel bak. Gold 3. Düşürücüsü yoktur inşallah. Bak bizim takım düşürücüsü var. Hayda. Hayda. Kişida'yı kasmadım ya. Adamın defans zaten. Genzo da var zaten. Robert. Oo. Full Metal Phantom. Aa çık. Çık. Sen ne yapmak istemiyorum lan. Çık. Yok geldi. Takımı çok güçlü. Seninle yapmak istemiyordum. Ama neyse. Hiç değilse yenilmeyeceğim diye düşünüyorum. Takashi değil. Reis'e ver. Reis. Reis. Lan Reis'e atsana Reis'e. Hayda. Nitta'yı kullanamayacağız zaten. O %100 belli. Ha yeni çıkmış mı lan? Daha Santana kasmış evet. Sadece hava topunu falan kasamamış. İşte oyunda 1.5 bondun bile etkisi bu kadar fazla yani.
Adamsın Rafael. Allah bitirmeyeceğim ya. Ya soruma, oha 27K tackle nedir reis? Sakin ya. Bak şuraya atıp çok güzel bir strateji. Bir dakika. Şuraya atıp çok güzel bir strateji yapmayı deneyeceğim. Tsubasa inşallah o bak. İyi ki çalım atmadım ha. Kaysa alırdı. Roberto sen git zaten oradan. Tsubasa ileri çık lan. Gir ceza sahası içine. Oy girdi mi? Bunun intercept de yok. 31 kasmış. Bir dakika lan. Şuraya at reis. Şuraya tam. Tam şuraya. Alamaz. O gold da geldi ya. Gold geldiğine göre alamaz. Sürttüremedi bile, sürttüremedi. Ya kaleci alacak şimdi onu. Ya siktir git ya. 30K vuruyor ha. Bu da manyak bir şey. Allah manyak bir şey. Reis ben buradan verkacı basarım ha. Zaten önümde kimse de yok. Buradan görüyorum. Alma. Oo blok yaptı. Çok güzel. Diğeriyle de mi blok yaptın? Diğerinin bloğu alabilir ama. İnşallah alamaz. Uy çok güzel. İnşallah bot değilsindir vallahi. Böyle iyi strateji bota karşı yapmak istemem. Normalde low ball verir ama şimdi high ball veriyor. Aslında Misaki'ye mi atsam ya? Yok, Misaki zaten yok burada. Güvendik bir şeye, gidiyoruz bir şeye yani. Yeah, 30K. Genzo yer mi lan bunu? Yer lan aslında. Ama işte biraz şeyini düşürmek lazım Genzo'nun. Full body'sini yok etme. Enerjisini düşürüp full body'sini yok etmemiz lazım. Hadi lan ye şunu Genzo. Ye. Ye. Renk avantajı onda ama işte. Mavi kırmızıdan üstün. Ne olur lan şurada bir yeşil Salinas olsa. Yeşil Hernandez olsa. Renk avantajından. Tutar ya bunu, tutar. Full power da dolmamış galiba kendilerinin ama rainbow falan atabilir. Club'ı bilmeyiz şu an. Tuttu. Preo Misitiaru. Tuttu. Sakka kadar eskide. Valla low ball gelse bir ihtimal olabilirdi ama işte animasyonunu falan ya. Şut bir de. Allah çok güzel geldik ha. Güzel ataktı.
Bot bu. Bot. Bot. Anlarım, bu bot. O Vayran'la güveniyor ki buradan bunları yapabiliyor. Allah. Gel lan. Şut mu çekeceksin oradan? Pas atarsın. Veya da çalım attın. Çok güzel. Ya Takashi git ya. Anita gel lan. Adamsın Nitta, high ball geldi ama işte 23K'dan fazla değil. Hiç değilse enerjisini falan düşürürüz. Momentini yani bir de. Çok güzel geldik ama rakip bot galiba. Çünkü yani ister yani o şeyleri ister o Vayran'la matchup'ı sokmaya. Yoskoi. Aga be Nitta. Urabe'yi özlüyor mu lan Nitta? Tabii kim özlemez? 6 buff verseler ben bile özlerim. 6 bond gibi bir şey hitten. Hitten. Aynen. Hadi ya, aha geldi full power'da. Ya bunu yemezsin ki, niye full power basıyorsun? A50 falan basacak. Yok lan Zeus. Oha, bir de gold kritik. Ha bir de ye yani. Ha bir de ye. <laughs> Tut bari bir zahmet. Çok güzel geldik ha. Vallahi çok güzel geldik. 2-3 bir tane şuta da gidiyor zaten. Full power da var. Full power olması zaten hiçbir şey etkilemiyor. Yok, bot değil. Bot lan bu. Bot değil, yok. Eli çarpmıştır. Diyeceğim ama aha çok güzel Misaki. Ya low ball gelme işte. Low ball gelme. Vurdum buradan reis. Buradan vurdum. Yapma be. Pası da kime atacağız şimdi? Yok lan, varmış süre daha. Şuraya atayım ben o zaman ya. Şuraya atayım. Tahmin etti mi? Yok, etmemiş. Blok yapmış. Green çattı pasta. Alamazsın zaten. Alma bir zahmet. Alamadı, çok güzel. Auto interceptçi falan gitsin oradan. Ha bir de auto intercept at. Çok güzel. Tsubasa galiba offside'da değil. Diyeceğim ama kabak gibi offside'da yani bildiğin. Hatta el sallıyor oradan. At lan şuraya Takashi'yi. Sinirlendirirler bak beni. Takashi ile geleceğim oradan. Sen kay yine, kay ya kay. Benim full şey full, ne full Insect Master'ımı çalıştır. Ya orada alamaz diye düşünüyorum ya. Alamaması lazım daha doğrusu. Ama Rainbow atsa alır. Oha, sürttürdü ve what? Şu an çok garip şeyler yaşadım burada.
High ball. Artı full power ama çok yandayım ya. Çok kenardayım ama vuracağım yani. Buradan da vurayım. Hadi bir Rainbow. Yeni bastım daha Rainbow. Senden tek isteğim var Club. Bir Rainbow. Aa bak. Bana keşke basmasaydım ya full power ama Misaki'nin enerjisini de boşa götürmek istemedim valla. Çapraz orasında çok sıkıntı yok. Zaten hemfikiriz çapraz konusunda ama hiç değilse enerjisini götürelim ve bizim Misaki'nin de biraz daha az enerjisini götürelim ve Rainbow attırma şansımıza güvenelim. Baya konuştum ha. Yer misin bunu bir zahmet? Var mıydı lan bunun full power'ı daha? 3 saat mi sürüyor? Oğlum 3 saat bekletiyorsun Club. Bir an yani animasyonu bekledim. Ama işte ikinci yarı başka kaleci alacaksın sen. Varsa eğer o da. Oğlum daha adam benim ceza sahası alanına, ne ceza sahası ya. Ama işte şu an kontradayız valla. Oğlum yakalayın şunu. Ha, çok güzel bak. Gakuto Igawa buradan bunu alabilir. Eagle Intercept'e güvendim valla. Hadi lan Igawa. Ver kaç atar bu. Ver kaç. Oradan vurmazsın be reis. Oradan da vurmazsın be reis ya. Bot lan bu. Ama işte bota da benzemiyor. Botlar direkt karar veriyor ama bunun kalesinde bir sıkıntı var galiba. Matsuyama alır <laughs> mısın? Yok alamazsın canım. Uçarsın sen. Shoot killer non-flying %50 senin neyine yani. Evet kaç? 36 atıyoruz ya ama işte düşürüyor bir de. Kaç düşürüyor? %2 düşürüyor, güzel. Zaten full power var reis. Ben bunu basayım, garanti alayım kendimi ya. Zaten full power da var. 210 enerji mi ki? Ha, buradan da yemezsin diye düşünüyorum Genzo. Ha bir de gold attın. Preo Misitiaru. Ha yani bir zahmet tut. Bir zahmet. Bitti hocam. İlk yarı bitti. Ha, aynen. İkinci yarı rakip başlayacak.
Rakibin stratejisini çözdüm abi. Direkt kalecinin enerjisini bitirmeye oynuyor. O bir dakika. Şu an takım okey mi? Bakayım bir şuna. Diyorum ya kasmamışım. Oğlum bir dakika. Ne? Ha tamam. Şito'yu alabiliriz bunun yerine ama işte bond düşüyor. 14.5'a düşüyor hem de. Yok be. Al gitsin. 2 bond 2 bond'tur valla. Hem zaten rakip atak yapamayacak diye görüyorum ben. Düşünsene bir de gol yiyormuşuz ya. Çinli bir de ha. Bak bot da olabilir olmayabilir. Ben niye bu şeylerde çok takılıyorum? Bot mu değil mi konularında? Ben de anlamadım vallahi. Yok bot değil. Bot olsa bu kadar beklemez. Değil mi acaba? Ya siktir git ya, oradan da vurmazsın be. Harbiden bu taktiği sana kim öğrettiyse onun taktiğini var aslında böyle taktikler de. Bilmiyorum, bana uymuyor bu taktik herhalde sadece. O sürttürdü reis, adamsın. Hiç değilse biraz <laughs> momentini düşürdü. Ha. Ha bakalım şimdi oto ne yapacak? Otomatik ne yapacak? Punching yaparsan senin yok lan. Aslında bizim adamlar dolu orası. Sorun yok reis, benim full power dolduruyorsun ya. Hatta teşekkür bile edebilirim sana. Punching yapma lan. Catching yap. Yapma be. Bir de rakibe giderse var ya. Ha adamsın lan Mihail. Gelin reis ya, Mihail'den top alanabilene aşk olsun. Aşk olsun ve aşık olsun. Ya he yerim senin Darata Mikaizen'i Natureza. Ulan sen var ya sen çakal. Üreski mi tamayını Yappari Sakkawa. Kanoshina. Oğlum çok iyi söylüyor ha. Bayılıyorum lan ben buna. Alama alma. Santana git zaten sen. Aldı. Aldı. Ya üf, işte orada oyun kuracak. Gel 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 gel. Gel babana, babana gel. Ha Vitalcik arayacık mastercık çalıştı. Sen buradan geç gel, bir de benim evin önünden geç. Ha şut çeksen bile alırım. Orada hiç sıkıntı yok. Şut çeksen bile alırım. Bak şut killer da çalıştı. Ya street ya.
Ben direkt şurayı bir garantileyim. Hayda. Şimdi ben buradan kime atayım lan? Vallahi ilk karar Misaki oldu. Alamaman lazım bunu. Fiziksel <laughs> olarak. Ha iyi güzel. Benim Insect Master'ı çalıştırdın reis. Eyvallah. He Roberto he. Bir an aldı zannettim ya. Ha, Misaki'ye geldi. Misaki zaten. Oha. Reis sen de neler yapmışsın ya öyle. O full power doldu dolacak zaten. Ben şuraya bir atayım zaten. Full power doldu dolacak derken. Oğlum onu full power doldu. Sabahtan beri adam zaten şut çekiyor. Alır mı? Ha, alamaması lazım zaten. Nani falan derse de zaten. Nani <laughs> yedim. Biriyle gir çok güzel. Hayda. Al işte. Al işte. Çok güzel bak. Allah full power bassam bile geçemem. Burada ilk ve son karar şuraya atmak olacak. Allah. Çalım atmak içimden geçmişti. Çalım atmak içimden geçmişti. Ya siktir git ya. He he. Tamam çabuk hadi. Hadi. Oğlum vurma şuradan. Al lan şunu. Yok anasının havradının anneannesi yani değil mi Club? Ya işte orada da alır ama. Matchup'a soksana direkt abi. 3 saat uğraştırıyorsun beni. Şut çekti bak. Bak amına koyayım. Adamsın Igawa. Ya şunlara kaptırmayın şu topları. Çıldırıyorum ya. Evet şov bu da şov bu da. At abi direkt şuraya. Şuraya at, beni sinirlendirme. At şuraya, zaten maçın bitmesine ne kalmış? He. Alırsın. Bak aldın. Ya siktir git ya. Insect Master da çalışıyor. Nasıl alıyor anlamıyorum ki. Ya siktir git ya. Artı bir de Insect Master çalışıyor. Çıldırmak üzereyim. Ya Club RNG'lerin çocuğusun sen. Ha başka da bir şey derdim de şu an videodayım.
Sen bir orospu. <laughs> Ya yürü git Matsuyama ya, bir de uçuyorsun. Punching yaparım lan ben. Pardon, catching yaparım. Yaparım. Senin bin kanlı yerim lan ben. Gel bir de bunu tutma Genzo. Yani mantıklı olarak tutması lazım. Ya abi Rafael 28K pas artı %15 Insect Master. Yani daha ne olsun değil mi? Belanı mı istersin Allah'tan. Bak şu tür maçlarda beni sinirlendirmeyi başarıyorsun ya Club. Aferin sana. Full power da boş boka gitti. Şunları falan da açamadım ya. Takashi'nin yüzde kaçtı full? %10. Rafael Reis kaçtı? %15. Gel buraya gel. Gel gel gel. Gel sana göstereceğim ben gel. Takashi ne yapıyorsun? Üstada at, üstada. Üstad nerede? Üstad şurada bak. Gel gel al al ya al. Utanma ya utanma al gel. Gel al. Buna koydum. Utanma gel. Push herif. Bak. At pasını reis. Bir de Takashi ile dolduralım orada full power'ı. He Natureza he. Auto intercept mi var lan bunda? E yoksa Street zaten. Kaiser X var ama bak işte o da var. X'ten kurtarabilir yani. X'ten kurtarabilir. Kime atacağız? Kime atayım lan? Allah ben B seçeneğini tercih edip Mihail'e atıyorum. Ve topu kaptırıyorum galiba. Yok lan kaptıramadım. Keşke çalım atsaydım ya. Bak maç bitmek üzere. Vallahi ben son fırsatımı denemek üzere yola çıkıyorum. Son fırsatımı hem de. O kim lan? Ha. Latin Amerika çıktığına göre Roberto. Oha. Adamsın lan. O nasıl bir pastı? Reis o nasıl bir pas ya? Tamam sen benim skillimi bloklayamazsın reis. Ama işte gel gelelim hayatın gerçeklerine yani.
Buradan anca bunu yaparız ve rakip de alamaz. Oğlum bu niye blok yapıyor? Habire blok yapıyor. Ha, Allah'a şükür bu sefer bu defa alamadı. Orada bir push geliyor. Şuraya tsu. Ya girme şununla matchup'a ya. Şununla girme matchup'a. Ha iyi, Allah'tan bunu kapattı bu sefer. İşte 30K'sına güveniyor. Aha, çok güzel. Işıklar da gitti. Sıç Club sıç. Bak elektrik de gitti. Ya amına koyayım ya. Üf, yapacağınız işe sokayım. Üf, elektriklerin gideceği tuttu amına koyayım. Siktir. Belamız kim ya? Başka bir şey yok ki. Boku bokuna maç kaybettik amına koyayım. Bitir hadi bitir amına koyayım. Kaybettik. Neyse. Videoyu da burada bitiriyorum artık. Elime verdi çünkü yani. Bana hayat sırtını dönmüş amına koyayım. Club mı dönmeyecek? Ya şu golü de vakti zamanında atabilseydim çok iyi olacaktı ya rakibi. Ya neyse, videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Club'ın buradan ta anne tamam neyse.